bin dokuz yüz kırk yediden belli bizim e, lakabımız gramofon. Ben de rahmetli e, dedemin e, mesleğini otuz beş senedir yürütüyorum. Üçüncü kuşağım inşallah. Çocuklarımın hepsi gramofonla ilgileniyorlar. Gramofon tamiri de çeşitli ülkelerden gramofon tamiri gelir. Tekrar bu gramofon tamirlerini yapıp sahiplerine iletirim ve değişik Avrupa ülkelerine de çeşitli gramofonlarda satıyorum.
Mustafa Özkan, o Türkiye'de gramofonun son temsilcilerinden biri. Kadıköy'deki bu mütevazı dükkanında mesleğini sürdürüyor.
Ben mesela gramofonlarla konuşurum. Hani arızan nerededir, nerede değildir bunlara bakarım. Mesela evlerde bazı kişiler balkonda, bahçelerinde çiçek, gül beslerler, konuşurlar, sularlar. O ne yapar? Gül açar, koku verir. Bunlar da benim aynısı. Bunlar benim hep yani çiçeklerim, evlatlarım, bunlar benim torunlarım, arkadaşlarım, kederli arkadaşlarım, sevinçli arkadaşlarım. Bazen hüzünlenirim, güzel müzik dinlerim, hüzünlenirim. Bazen farklı müzik dinlerim, keyiflenirim, keyif alırım. Ben bunlardan ayrı bir günüm geçmez yani.
Yüreğimi dişler gibi.
Benim için her şey. Benim arkadaşlarım, benim dostlarım. Gramofon denince akla ilk önce eskiler aklımıza geliyor. Çünkü gramofondaki ses insanı büyülüyor.
O büyüleyen ses son yıllarda oldukça revaçta.
Başımızdan şöyle bir olay da geçti. Ee, gene burada oturuyoruz. Karı koca geldi. Dedi Mustafa Usta dedi, bizde dedi gramofon var dedi. Ee, babamdan kalma dedi. Biz babamla bu gramofonları çocukken dedi çok dinliyorduk, çok şey yapıyorduk. Şimdi babam diyor rahmetli oldu diyor. Bu gramofonu yapar mısınız dedi. Baktım dedim bu gramofon dedim olur ama değmez dedim. Niye dedi? Çok masraflı dedim. Olur mu dedi. Dedim olur. O zaman dedi yap dedi. İyi tamam dedim, yaptım. on on beş gün sonra e, haber ettim. Buyurun gelin dedim. Ne oldu? Gramofonu yaptım. Gramofonu burada ortaya koyduk. Karı koca geldiler. Gramofonun sesini duyunca hüngür hüngür nasıl ağlıyor? Nasıl ağlıyor ama nasıl? Ben diyor şu anda diyor babam yanındaymış gibi oluyorum dedi. Her e, yapmış olduğum e, üründe heyecan görüyorum yani, yaşıyorum yani. Senelerdir bu işi yapıyorum ama o senelerin heyecanını yani ilk günkü gibi heyecanlıyım. O sevgiyle, o sevgiyle yaklaştığın zaman e, o zaten heyecan seni bastırıyor. Yaptıktan sonra da Yapmış olduğum makine, gramofon güzel bir ses verdiği zaman o heyecan gidiyor, mutluluğa bir sefer geçiyor. Gramofonu yaptıktan sonra gramofonu şark köşesine götürürüm. İlk önce çay demlerim. Şark köşesine güzel bir plak koyarım. Camın kenarına geçerim. Gramofonu kurar dinlerim. Gramofon bana keyif veriyorsa, hoşuma gidiyorsa o gramofonu e, müşteriye sunarım, satarım. Benim hoşuma gitmedikten sonra müşteriye de gramofonu satmam. Makedonya Cumhurbaşkanı'na e, gramofon yapmamı istediler. Ben de Makedonya Cumhurbaşkanı'na çok güzel bir gramofon yaptım. Buradan alıp götürdüler. Sayın e, Makedonya Cumhurbaşkanı'na e, verdiler. Ben de kendi kendime düşündüm. Ben dedim kendi Cumhurbaşkanıma niye güzel bir gramofon yapmayayım? üç dört tane kasa yaptım. Hoşuma gitmedi. Tekrar bir kasa tasarımı yaptım. Güzel bir gramofon oldu. dört sene uğraştım. Ben elimden geldiği kadar en güzelini yaptım. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımıza e, güzel bir gramofon yaptım. Çok da güzel oldu. Kendileri de çok teşekkür etti. Hoşuna gitti. İşte gramofonumuzu verdik. Güzel bir şekilde de Sayın Cumhurbaşkanımız bize odadan kalktı, öbürkü salona, oradan öbürkü salona kadar geldi. Bizi dış kapıya kadar onurlandırdı. Dış kapıya kadar gelip bizi yolcu etti. Bu e, görmüş olduğunuz gramofonu da Sayın Devlet e, Bahçeli Bey'e yaptım. Şimdi burada seramik ustamız var. Burada üç hilalin ortasından e, kurt resmi çıkacak. O geldikten sonra bunun tekrar güzelce bir gomalağını falan yapacağım. Buradaki bazı pürüzler var. Onları güzelce temizleyeceğim. İnşallah bunlar da bittikten sonra Sayın Devlet Bahçeli'ye götürüp vereceğiz inşallah. Elimde en değerli plaklar demo plakları vardır. Abdülhamit'e ithafen yapılan propaganda plaklar vardı. Bunlar dört tanedir. Ee, Murat Bardakçı Bey'le konuştuk. Üç tane onda var. Bir tanesi de bende. Dördü bir koleksiyon. Kendime özel bir yaptım. Şöyle bir şey. Evde de var dört tane. Kendime hediye yaptım. Kendimi mutlu etmek için. Yani mutluyum da kendime hediye yapıyorum. Bu tür şeyler e, hoşuma gidiyor yani. Şimdi ben e, plaketler topladığım için bu çöp toplayıcı arkadaşlar var. Onlar geliyor. Onlardan da malzeme alıyoruz. Bir gün getirdi çuvalların içinde bayağı bir şeyler. Bunlar nedir? Bunlar da şunlar şunlar. Baktım burada Fenerbahçe, Beşiktaş, Türkiye Futbol Federasyonu, Galatasaray. Ondan sonra arkadaş dedi ki ya dedi. Birkaç gün sonra geldi. Ya dedi bunlar dedi demirbaş numarası yazıyor dedi. Bunlar dedi hırsızlık falan olmasın dedi.
Öyle deyince birden ürperdim. Telefon açtım, kulübe sundum. Dedim böyleyken böyle benim elimde bunu aldım falan yerden geldi. Ben de dedim şu anda satıyorum. Ee, kulüple anlaşamadık. İlle bize hediye et dedi. Fenerbahçe kulübüyle anlaşamadık. bin dokuz yüz otuz dört otuz beş yılının grup birincilik plaketi.